Evet. Ben Alp Pehlivan, Karagümrük Kulübü'nün eski futbolcusuyum, eski antrenörüyüm ve bundan da gerçekten büyük onur ve mutluluk duyuyorum. Bu hafta çok güzel, çok özel bir semt derbisi var. Semtlerin derbisi diyorum ben ona. Allah nasip etti, ben hem Karagümrük formasını büyük onur ve gururla giydim, hem de yanında duran Kasımpaşa. Bir tarafta doğup büyüdüğüm semt, formasını giydiğim semt. Halen kalenin arkasında annemin evi vardır ve oranın en güzel locasıdır diyebilirim, Kasımpaşa. Bir tarafta da futbol hayatımın son 5 senesini geçirdiğim, sonra ilk defa antrenörlük hayatıma başladığım Karagümrük. İkisi de hani bir kalbimi böyle açsanız, baksanız ortadan muntazam bir şekilde ikiye bölünmüştür diyebilirim. Bir tarafta Karagümrük, bir tarafta Kasımpaşa. Onun için neticesi hakkında hiçbir yorum yapmak istemiyorum. Ama mağlup olana en az olan kadar üzüleceğim, galip olana da galip gelen kadar sevineceğim bir maç olacak. Ayrıca buradan tabii ki şu anda tribünlerdeyim, Karagümrük stadındayım. Sayın Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Buraların inanın cefası, eziyeti çok fazladır. Öyle kolay değildir işte takımı kurup patır patır alt ligden alıp Süper Lig'e çıkarmak öyle hikayedir. Öyle parayla, sadece parayla pulla olacak işler de değildir. Bu işler gönül işidir, bu işler yürek işidir. Sayın Başkan'la ve ekibine gerçekten sonsuz teşekkür ediyorum semtimize verdiği hizmetlerden dolayı. Karagümrük'te mutluluğu yaşamak da çok farklıdır. Hüznü yaşamak da çok farklıdır. Ama bir şey hiç fark etmez, hiç değişmez burada. Mutlulukta da çok kalabalıksınız, hüzünde de çok kalabalıksınız. Karagümrük'te de asla yalnız yürümezsiniz. Hem mutlulukta hem hüzünde hep arkanızda büyük kalabalıklar görürsünüz. İyi ki varlar, iyi ki ben de bu ailenin içinde belli bir süre görev almışım. Bu konuda kendimi çok şanslı hissediyorum.
Erol Sökmen, Karagümrükspor'a ilk 2001-2002 tarihinde başladım. 2003-2004 tarihli yine devam ettim. 2007 tarihinde tekrar geldim. Ama burası inanılmaz bir şey. Belki de dünyada böyle bir semt, böyle bir tarihi bir yer, böyle bir stat, böyle bir birliktelik, beraberlik hiçbir yerde olduğuna inanmıyorum. Tabii Kasımpaşa'da tarihi, geçmişi büyük bir kulüp. Karagümrük'te İstanbul'un takımlarında ikisi de semt olarak onlar da kendine göre büyük bir kulüp. Bizler ayrıca Karagümrük'ün zaten büyüklüğünü herkes biliyor. Artı Karagümrük bence İstanbul değil Türkiye genelinde daha sevimli, insanların bakış açısı daha farklı. Çünkü böyle semt takımı dediğim gibi dünyada hiçbir yerde olacağına inanmıyorum. Taraftarı olsun dediğim gibi birlikteliği, beraberliği burada yaşamak çok ayrı bir atmosfer Karagümrük'ü yaşamak. Her futbolcunun da bence alt kategorisinde veya üst kategorisinde Karagümrük'ün bence o yapısını veya o içine girip o şeyi yaşaması lazım.
Selamun aleyküm, Karagümrük geldi.